Var olan tek zaman şu andır. Zamanı öyle bir şekilde algıladım ki gerçek amacıma ulaşılmaz kıldım. Eğer zamanı aşıp zamansızlığa geçmeyi seçeceksem, zamanın var olma amacı hakkındaki algımı değiştirmem gerekir. Zamanın amacı, geçmişi ve geleceği birlikte var etmek değildir. Zamandan kurtarılabileceğim tek gerçek zaman, şimdi içinde bulunduğum andır. Çünkü şu anda olduğumda, bağışlamanın beni kurtarmak için gelmiş olduğunu görürüm. Kurtuluş bilinci şimdi de yeniden doğar. Geçmişte veya gelecekte değildir. O, şimdi dünyaya kutsamasını sunmak, ona kaybettiğine inandığı zamansızlığı ve sevgiyi geri kazandırmak için gelmiştir. Ve sevgi her zaman vardır. Sevgi şimdi buradadır. Şu an için teşekkürler Yaradanım. Anda kalarak telafiye kendim için izin vermiş oluyorum. Evladının ve içinde barındırdığı dünyanın kurtuluşu için senin belirlediğin zaman şu andır.